Merhaba, Acil Matematik kanalına hoş geldiniz. Analitik Geometri fasikülünde çemberin analitiği test 7'nin çözümlerine başlıyoruz. Hemen birinci sorumuza geçelim. Dik koordinat düzleminde denklemi çember belirttiğine göre bu çemberin merkezi aşağıdaki noktalardan hangisidir demiş. Bu ifade bir çember belirtiyorsa arkadaşlar x kare y karenin katsayısı aynı olmalı diyorum. Yani şurası 3 olacak, k'yı 4. Ayrıca x çarpı y terim olmamalı. Burası 0, m'i de 3 olarak bulacak olursak bu ifadeyi baştan yazalım. 3x kare artı 3y kare, x y terim gitti. K'ya 4 demiştik. 12x, m'e de 3 demiştik. Buradan da eksi 12y artı 20 olarak geldi. Bütün ifadeyi 3'e bölelim. X kare artı y kare artı 4x eksi 4y artı 7. Şimdi bu arkadaşın merkezinin koordinatlarını bulabiliriz. Hızlı bir şekilde bakın tam kareye tamamlama metodunu kullanalım. X kare artı 4x nasıl yazabilirim? X artı 2'nin karesi de yazabilirim. Y kare eksi 4y ise y eksi 2'nin karesi de yazabilirim. Devamını tamamlamıyorum çünkü bize merkezin koordinatları sormuştu. Apsimiz eksi 2, ordinatımız 2 olarak gelecektir. Doğru cevabımız B şıkkı. Soru 2 ile devam edelim. Aşağıda ABC ikizkenar üçgenine BC kenarının orta noktasına teğet olan D merkezli çember verilmiştir. AB AC eşit ve çemberin denklemi bu ifade olduğuna göre A noktası ile çember arasındaki en uzak mesafe 24 birim. Yani şuradan bahsetmekte arkadaşlar. ABC üçgenin ağırlık merkezinin çemberin merkezine olan uzaklığı nedir denilmiş. Bakın zaten bu ikizkenar üçgen. Tabana bir dik çekecek olursam ağırlık merkezinden geçecek. Ve burada nasıl bir oran var? K'ya 2K'lık bir oran var. Onu da biliyorum. Bize şurasıyla şurası arasındaki mesafeyi sormakta. Ve A'dan buraya kadar olan ifadesi 24 birimmiş. O halde şu merkezin denklemini yazalım. X kare eksi 8x tam kareye tamamlayacak olursak x eksi 4'ün karesi diye yazalım. Bakın x kare eksi 8x bir de artı 16 gelecektir. Kendimize 16'yı yok edelim. Y kare artı 6'yı tamamlayalım. Y artı 3'ün karesi diyecek olursam y kare artı 6'ya gelecek. Bir de artı 9 gelecek. Onu da kendimiz yok edelim. Bir de eksi 11'imiz var. Yani bu ifadeyi düzenleyecek olursam x eksi 4'ün karesi artı y artı 3'ün karesi. Bakın buradan ne gelir dostlar? Eksi 20, eksi 16, eksi 36. Karşıya atarsak r kare 36, r'miz 6. Şimdi ben ne biliyorum? Bakın burası 6, burası da 6. O halde buraya 12 kalacak. Çünkü tamamı 24'tü. Madem burası 12 ise zaten ağırlık merkezi olduğu için K'ya 2K'lık bir oran vardı. Yani şurası 4, burası da 8 diyebilirim. Burası 4, burası 6. Ağırlık merkeziyle merkez, çemberin merkezi ile ağırlık merkezi arası da 10 birim deriz. Doğru cevabımız C olarak gelecektir.
Soru 3 ile devam edelim. Aşağıda güneşin deniz üzerinde batma anını gösteren bir resim gösterilmiştir. Resimdeki güneş bir çember olarak, ufuk çizgisi ise bir doğru olarak modellendiğini söylemiş bize. Verilen resimde güneşe ait bir noktanın ufuk çizgisine en az kaç birim olabilir diyor uzaklığı. Merkezi bulalım. Merkezin doğruya olan uzaklığını bulalım arkadaşlar. Sonra zaten yarıçap bildiğimiz için şu küçük kısmı da bulabiliriz. O halde merkezin koordinatları nedir? 8'e 14. R kare 49 ise R'miz de 7 zaten. Şuraya olan uzaklığı biliyorum. 7 birim. Hemen neyi kullanacağım? Noktanın doğruya olan dik uzaklığı formülünü kullanacağım. Doğrudaki elemanların hepsini bir tarafta topladım. Noktamız ne? 8'e 14 noktası. Hızlı bir şekilde yazalım. Mutlak değer içerisinde x'imizi yerine yazdık. 3 kere 8 24. Y'mizi yerine yazdık. 4 çarpı 14 56 eksi 20 bölü kök içerisinde x'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı 3'ün karesi 9 artı 4'ün karesi 16 25 yani 5 olarak çıkacaktır. Buradan ne geldi sevgili dostlar? 80 eksi 20'den 60. 60 bölü 5 12. O halde merkezin bu doğruya olan dik uzaklığı 12 birim. Zaten burası yarıçapsa ufuk çizgisinin pardon güneşin ufuk çizgisine olan en kısa uzaklığı da 5 birim olarak gelecektir. Doğru cevabımız E şıkkı. Soru 4 ile devam edelim. Talihsiz bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar aslında. Çünkü hani bir çemberle bir doğrunun birbirine göre durumları incelenirken veya kesiştikleri noktalar bulunurken ne yapılır? Ortak çözüm yapılır. Yani şurada y gördüğüm yere x artı 5 yazacağım. Oluşan denklemin kökleri bana kesiştikleri noktaların apsislerini verecek. Şimdi kesme noktalarının ordinatları toplamı demiş ama bakın şimdi ben bunu burada yerine yazınca neyle karşılaşacağım? Y yerine x artı 5 yazacak olursam x artı 5'in karesi artı 2x eksi 7 eşittir 0. Buradan da ne gelecektir? Bu ifadeyi açacak olursam x kare yanında da bir x kare var. 2x kare. X'in çarpımının ilk katı 10x. Bir de burada 2x'imiz var. 12x artı ikinci terimin karesi 25. 7 çıkartırsam 18. Bu denklemin köklerini bulalım. İki parantezden alacak olursak x kare artı 6x artı 9. Bakın bir tam kare geldi. O halde bu çemberle doğru birbirine teğet olmak zorundadır. Yani aslında bir nokta kesişiyorlar ama biz şimdi bunu hemen cevaba göre çevirmeye çalışalım. Yani şundan bahsediyorum. Mesela kesiştikleri noktamız x1'e x2 olsun. Sonuçta bu noktalar bu y eşittir x artı 5 doğrusunun üzerinde olduğu için kesiştikleri noktanın ordinatı yani y1 ne gelecektir? X1 artı 5. Diğer kesiştikleri noktanın ordinatı yani y2 ne gelecektir? X2 artı 5. Bizden ne istemişti? Bu noktaların ordinatları toplamını istemişti. Yani y1 artı y2 eşittir x1 artı x2 artı 10. Sonuçta bu denklemin kökleri x1 ve x2 kesiştikleri noktaların apsisleri.
Kökler toplamını bulacak olursam eksi b bölü a'dan eksi 6 olarak gelecektir. Şu denklemde yerine yazacak olursam eksi 6 10 daha 4 olarak doğru cevabımızı bulmuş oluruz. Soru 5 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde denklemleriyle verilen çember ve doğrunun kesişme noktaları kaç birim uzunluğunda kiriş oluşturur demiş bize. Bakın bu soruda hiç ama hiç bunlara ortak çözüm yapıp kesiştikleri noktaları bulmamıza gerek yok. Şöyle düşünün. Sonuçta bunlar bu şekilde kesiştiklerini düşünecek olursam merkezin koordinatlarını bulalım. Bu merkezin doğru olan dik uzaklığını bulalım. Zaten merkezin koordinatları bulunduğunda yarıçapı da bulacağız. Burada bir Pisagor yapıp şu uzunluğu bulursak zaten bunlar eşit olacak. Merkezden kirişe çekilen dik iki eşit parçaya ayırır. Buraya bulursam burayı da bulabilirim sevgili dostlarım. O halde hemen yola koyulalım. Şu çemberin denklemini yazalım. X artı 4'ün karesi diyecek olursam x kare artı 8x'e x kare artı 8x artı 16 gelecektir. Eksi 16'yı kendim yok ettim. Şuraya toparlayalım. Y kare eksi 6y'yi y eksi 3'ün karesi olarak yazalım. Y kare eksi 6'ya artı 9 gelecek. Eksi 9'u da kendimiz yok edelim. O halde düzenleyecek olursak x artı 4'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eksi 25 karşı atarsak 25. R kare 25 ise R'miz 5. Merkezimiz de eksi 4'e 3 olarak gelecek. Bakın burayı bulduk. Merkezimiz de eksi 4'e 3. Şimdi bu noktanın şu doğru olan uzaklığını bulalım. Nasıl noktanın doğru olan dik uzaklığı formülü mutlak değer içerisinde 5 çarpı eksi 4. Bu noktayı doğru değerine yazalım. 12 çarpı 3 artı 17 bölü neydi arkadaşlar? X ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı. Zaten 5'in karesi artı eksi 12'nin karesi kök içerisinde 5, 12, 13 üçgeni mantığıyla paydamız 13 gelecek. Yukarıya hesaplayalım. Eksi 20, eksi 36, 17 daha ne yapacaktır? Eksi 39 mutlaktan 39 olarak çıkacak. Yani 3. O halde bunun şuna olan dik uzaklığı da 3 olarak geldi. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeninde 4. O halde burası da 4. Kesim noktalarının oluşturduğu kirişin uzunluğu 8 birim olarak gelecektir. Doğru cevabımız B şıkkı. Soru 6 ile devam edelim. Şekil 1'de verilen dik koni yan ayrıtının orta noktasından geçen ve tabana paralel olan bir düzlemle kesiliyor. Elde edilen iki cisim taban daireleri T noktasına teğet olacak biçimde şekil 2'deki gibi yan yana konuluyor. M1 ve M2 taban dairelerinin merkez noktalarıdır. T noktası aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şu kesilen kısmı geri eklediğimi düşünün arkadaşlar. Bakın buradan indirecek olursam sonuçta şurası diğer arkadaşın yarıçapı.
Aynı şekilde M1'den T'ye çekersem bu da en alttaki çemberin yarıçapı olacaktır. Bunlar nasıl arkadaşlar? Birbirine eşit. Tam ortadan ikiye ayırmış koniyi. O halde 1'e 2'lik bir oran varsa buraya R dersem burası da 2R olacaktır. Hemen hızlı bir şekilde M1'in koordinatlarını biliyorum. Eksi 12'ye 6. M2'nin biliyorum 3'e eksi 6. Bir doğru parçasını içten bölen nokta mantığıyla T'yi bulabilirim. Apsislere bakalım. Eksi 12'den 3'e 15 artmış. 3R'de yani 3K'lık bir oranda diyelim isterseniz ya da 3R'de 15 arttıysa R'de 5 artmalı diyorum. 2R'de ise 10 artacaktır. 10 eklersek T'nin apsisi eksi 2. Ordinatlara bakalım. 6'dan eksi 6'ya 3R'de 12 azalmış. R'de eksi 4 yapacaktır. Yani R'de 4 azalacaktır. 2R'de ise 8 azalacak. 6'dan 8 çıkarsak ordinat da eksi 2 olarak gelecektir. O halde T noktasının koordinatları eksi 2, eksi 2 olarak bulunur. Doğru cevabımız D şıkkı. Soru 7 ile devam edelim. Düzlemde A noktasında duran çemberin denklemi bize verilmiş. AB yani şurası 72 pi artı 6 birim olduğuna göre A noktasından yuvarlanmaya başlayan çember B noktasındaki duvara değene kadar kaç tur atar denilmiş. Hemen hızlı bir şekilde çemberin denklemini yazıp yarıçap bulalım. Yarıçap bulursak çevresini bulduğumuz için kaç tur gideceğini de bulabiliriz arkadaşlar. Hemen tam kareye tamamlama metoduyla bu arkadaşın denklemini yazalım. X eksi 4'ün karesi dersek x kare eksi 8x artı 16 gelecektir. Kendimiz 16'yı yok edelim. Y'leri yazalım. Y artı 3'ün karesi de yazacak olursak y kare artı 6'ya artı 9 gelecektir. Eksi 9'a kendimizi yok ettik. Ve de en sonunda ne vardı dostlar? Eksi 11. Ona hiç karışmadık. Bu durumda ne olacaktır? Düzenleyelim. X eksi 4'ün karesi artı y artı 3'ün karesi eksi 16 eksi 9 daha eksi 25 eksi 11 daha eksi 36 yapar. Karşıya atalım 36. R kare 36 ise R'miz 6. Yarıçapımız 6 ise dostlar çevremiz ne gelecektir? 2 pi r formülünden <clears throat> 2 pi r formülünden 12 pi olarak gelecektir. Çevresi 12 pi ise 72 pi artı 6'lık bir yolda bu arkadaş sadece 6 tur atacak. 6 kere 12 72 pi yapacaktır. Yani bu yolda 72 pi artı 6'lık yolda sadece 6 tur atar diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. 8 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde A ve B noktaları çemberinin birer elemanıdır. O noktası orijin olmak üzere farkının en büyük değeri kaçtır demiş. Çemberin denklemini yazayım. Merkezi bulayım. Yarıçapı bulayım. Çizip göstermeye çalışayım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde tam kareye tamamlayacak olursak.
X kare eksi 8x nasıl yazarım? X eksi 4'ün karesi. X kare eksi 8x bir de buradan ne gelecek? Artı 16. Kendimizi 16 yok edelim. Sonra y'lere geçelim. Bu ifadeyi de y eksi 6'nın karesi diye yazacak olursam y kare eksi 12'ye bir de artı 36 gelecek. Kendimi 36 yok ettim. Artı 43'ü de en son ekleyelim. Bu arada bakın şunu hemen yazalım. X eksi 4'ün karesi artı y eksi 6'nın karesi. Merkezimiz 4'e 6. Eksi 16 eksi 36 daha eksi 52 yapar. 43 eklersek eksi 9 karşı atalım 9. R kare 9'a R'miz de 3. Şimdi göstermek istediğim şekli çizeyim size. Bakın merkezimizin koordinatları neydi? 4'e 6. Şurası 4'e 6 noktası olsun. Yarıçapımız kaçtı arkadaşlar? 3. O halde şuraya 1 birim, buraya ise 3 birim uzaklıkta kalacak. Şöyle bir çember çizdiğimi düşünün. Bize ne demişti? Bu çemberin üzerinde A ve B bu çemberin birer elemanıdır. A ile orijin arasındaki fark ile B ile orijin arasındaki farkın mutlak değerinin en büyük olmasını istiyor. O halde şunu yapmak istiyorum. A'yı tam olarak burada alıyorum. Birazcık daha şöyle alalım. Burası A olsun. B ise tam olarak AO arasındaki aynı çap uzunluğundaki diğer tarafta olsun. Yani AB'yi ben şurada çap olarak kabul edeyim. Bu durumda ne olacaktır? Hani B'nin O'ya olan uzaklığı ile A'nın O'ya olan uzaklığı maksimum seviyeye ulaşacaktır diyebilirim. O halde hiç A'nın O'ya olan uzaklığını bulmama gerek yok. Çünkü buraya ben X diyecek olursam burası R, R yani OB dediğimiz X artı 2R, bu ise X gelecektir. Zaten birbirinden çıkartırsak 2R olarak kalacaktır. R'miz de kaçtı arkadaşlar? 3'tü. Bu durumda bizden istenen fark en fazla 6 olarak gelecektir. Soru 9 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde merkezi orijin ve yarıçapı 2 kök 2 olan çemberin 4 birim uzunluğundaki kirişlerin orta noktalarının geometrik yer denklemi. Yani bize bahsettiği ifadeyi hiç uzatmadan anlatalım. Merkezimiz orijinde arkadaşlar. Yarıçapımız 2 kök 2. Çemberimizi çizelim. Bakın neydi? Merkezimiz orijin, yarıçapımız ise 2 kök 2. Şimdi şöyle rastgele 4 birim uzundaki kirişler çiziyorum. Bunların orta noktalarının geometrik yer denklemini sormuş. Yani orta noktalarından geçen çemberin denklemini yazacağız. Pekala, şu kirişimiz neydi? 4. Zaten merkezden kirişe çektiğim dik iki eşit parçaya bölecek. Yarıçapım nedir arkadaşlar? 2 kök 2 idi. Demek ki burada bir 45 45 90 üçgenimiz var. Yani şurası da 2 olarak gelecektir. Bize ne denilmişti? Şunların orta noktalarından geçen çemberin denklemini arıyorum. Zaten merkezim yine orijin.
0 0 sadece yarıçapını bulmak kalıyor. Yarıçapını da burada bulduk zaten. Bakın bunun yarıçapı nedir? 2 birim olarak gelecektir. Bunların her birinin uzunluğu 2. Bu çemberin denklemi nasıl yazılır? Merkezi orijin ve yarıçapı 2 olan çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir 4. Doğru cevabımız E şıkkı. Soru 10 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde çemberin x eksenine en uzak noktası A, y eksenine en uzak noktası B'dir. AB kaç birimdir demiş. Hemen bu çemberin denklemini yazalım. X kareli terimleri tam kareye tamamlayalım. X artı 1'in karesi olarak yazacak olursam. X kare artı 2x gelecektir. İkinci terimin karesi artı 1. Kendimize o eksi 1'i çıkartalım. Y kare eksi 6y'yi bir tam kareye tamamlayalım. Y eksi 3'ün karesi olarak yazalım. Y kare eksi 6y bir de ikinci terimin karesi artı 9. Onu da kendimiz çıkartalım. Sabit terimimizi de yazalım. Bu durumda ne olur arkadaşlar? X artı 1'in karesi artı y eksi 3'ün karesi. Buradan da ne gelecektir? Eksi 16 karşıya atarsak 16. Merkezimiz eksi 1'e 3. Yarıçapımız 4 olan bir çemberden bahsediyoruz. Onu da hızlı bir şekilde çizmeye çalışalım. Merkezimiz eksi 1'e 3. Şu noktayı işaretleyelim. Ne demişti bize? Çemberin x ekseninin en uzak noktası. O halde x ekseninin en uzak noktası olacaksa yarıçapımız 4 zaten arkadaşlar. Şuradan bir yerden geçecek. Bu da buradan geçecek. Yani şöyle bir çember çizdiğimi düşünün. Bakın buna x ekseni en uzak noktası ne olacaktır? Merkezden tam yarıçap kadar x eksene dik olarak uzattığım yer olacaktır. Burasının apsisi yine eksi 1 ama ordinatımız ne olacak? Yarıçapımız 4 olduğu için 3'ten 4 olarak gidecek olursam ordinatım 7 olacaktır. Yani bunun x ekseni en uzak olan noktası eksi 1'e 7 noktası. Ona not alalım. Aynı şekilde y ekseni en uzak noktası ise merkezden yine aynı şekilde y'ye dik olarak uzattığım yarıçaptan gelecektir. Burasının zaten ordinatı nedir? 3. Eksi 1'den 4 birim sola gidecek olursam eksi 5'e 3 noktası da y eksenine olan en uzak olan nokta, yani B noktası. Bize ne sorulmuş? Bu iki nokta arası uzaklık sorulmuş. Pekala, hemen hesaplayalım. Kök içerisinde apsisler farkı 4. 4'ün karesi. Ordinatlar farkı 4. Yine 4'ün karesi, yani 4 kök 2 olarak gelecektir. Doğru cevabımız C şıkkı.